O gittiğinden beri Çukur evimizse Yamaç da babamızdır. Benden bir şans istemiştin. İşte sana şans. İster kullanırsın, ister kullanmazsın. Orası senin bileceğin iş. Selamun aleyküm beyler. Sıkıntı falan yok değil mi? Sıkıntı yoksa sıkıntı var. Ne oldu? Hazırlan. Hazırım zaten. Babamı çok özlüyorum.
Koçovalısın sen. Bize mutluluk yazılmamış kardeş.
Hani demiştin ya, sen iste söküp alayım seni o evden diye. Hala istiyor musun?
Babamı sen mi öldürdün?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar fragmanı size izlettim. Peki benim teorilerim ne? Biliyorsunuz Azer'e bir film teklifi gelmişti ve kabul etmişti. Filmden gidiyor. Nasıl gidecek? Bence hani dedi ya, Azer Karaca'yı kaçıracak. Oradan Selim işte Azer'in evine gidecek. Oradan Azer'i vuracak. Selim gidecek diyorlar. Gidiyor mu bilmiyorum ama böyle olabilir. Azer'i vurursa onun kardeşi de Selim'i vurabilir arkadaşlar. Benim teorilerim bu. Sizi nasıl bilmiyorum. Yamaç vurulursa Çukur'a kim bakacak? Cumali zaten delirdi arkadaşlar. O hani yani Çukur nasıl desem biraz Çukur'a odaklanamaz arkadaşlar. Bence. Bu yüzden Vartolu hapisten çıkar ve Çukur'un tek başına bırakmaz arkadaşlar. Benim teorilerim bunlar. Sizin nasıl bilmiyorum. Bence böyle olacak.